Bugünkü konumuz gümüş yüzük takmak hakkında. Halk arasında gümüş yüzüğün haram olmadığı, hatta sünnet olduğu, sevap olduğu bilinmektedir, söylenmektedir. Fakat <clears throat> bunun da belirli e, kıstasları vardır. Yani her gümüş yüzük e, sevap değil, hatta e, mekruh derecesindedir. Şimdi bunu hadislerle size bildireceğim. İslam'a göre erkekler de kadınlar da yüzük takabilirler. Ancak yüzüğün takılış maksadı ve yapıldığı madde ile ilgili bazı şartların gözetilmesi gerekmektedir. Yani maddesi önemlidir, takılmaz niyet önemlidir. Hanefi mezhebine göre, ki Türkiye'mizin çoğu Hanefi mezhebine e, tabidir. <clears throat> Yine Hanefi mezhebine göre maddesi ne olursa olsun ihtiyaç duyulmaması halinde yüzük takılmaması daha iyidir denilmiştir. Altından yapılan yüzükler erkekler takamazlar. Altın yüzük erkeklere haramdır. Takarlarsa haram işlemiş olurlar. Kadınlar ise takabilirler altın yüzüğü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinden ee, bir rivayete göre ipek ve altın e, buyurmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına ise helal edilmiştir. Tirmizi'de geçiyor. <clears throat> Yine Hazreti Büreyde radıyallahu anh'ın anlattığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına parmağında demir yüzük bulunan bir adam uğradı. Yüzüğü görünce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, niye bazılarımızın üzerinde ateş ehlinin süsünü görüyorum buyurdu. Adam derhal yüzüğünü çıkartıp attı. Sonra parmağında sarı renkli pirinç yüzük taşıyor olduğu halde e, tekrar e, geldi. Bu defa da niye sen de putların kokusunu hissediyorum buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Daha sonra o kişi altın yüzük takmış olarak geldi. Bu defa da sende niye cennet ehlinin süsünü görüyorum dedi. Yani cennet ehlinin süsü, dünyada insanlara süs olmaması lazım olan şeyi görüyorum dedi. Bunun üzerine o şahıs, öyleyse yüzüğüm neden olsun ya Resulallah, nasıl bir yüzük takayım diye sordu. Gümüşten olsun, ancak ağırlığı bir miskale ulaşmasın buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki Bilmediğimiz bir gerçek var. Her gümüş yüzük uygun değil. Gümüş yüzük takabiliriz fakat bir miskali geçmeyecek. Hadis-i şerifte yine Tirmizi Libas e, bahsinde geçmektedir. Gümüşten yapılan yüzüğü hem erkekler hem de kadınlar takabilirler. Ancak erkeklerin takacakları yüzüğün kadınların taktıklarına benzememesi lazım. Ve ağırlığının en fazla bir miskal, yani dört gram civarında e, olmalıdır, olması lazımdır. Ancak bu kayıt bağlayıcı değildir. Yani böyle bir kayıt vardır fakat e, bağlayıcı değildir deniliyor. Zira İslam alimleri bu hadis-i şerifte ifade edilen bir miskal, yani dört nokta sıfır sıfır dokuz gramdan fazla olmaması kaydını terki evliya ya hamletmişlerdir. Bunu bir yasaklama olarak anlamamışlar. Yani bir miskalden daha ağır olan yüzüğü kullanmanın helal olduğunu fakat tenzihen mekruh olacağını söylemişlerdir. Yani ulema böyle söylemiş. Hadis-i şerifi de okuduk. Ulema da böyle söylemiş. E, tenzihen mekruh. Yani sonuçta yine mekruh. Demek ki böyle abartılı büyük yüzükler e, gümüş de olsa takmamamız nedir? Uygundur, iyidir. E, zaten daha fazla büyük yüzüklerde fazlasıyla sünnet e, gayesi ortadan kalkıyor ve gösteriş gayesine dönüştüğü için uygun değildir. Demir, bakır, kurşun ve tunç gibi maddelerden yapılan yüzükler hem erkeklere hem de kadınlara nedir? Mekruhtur, hoş değildir. Hoş olmayan bir davranış yapılmıştır. O zaman İslam'da hoş olmayan davranışı yapmamız da uygun değildir. Akik ve yeşim gibi kıymetli taşlardan yapılanlar ise kadın ve erkek herkes için caizdir. Bu e, bilgiler İbn Abidin'de geçmektedir ve sahih bir kitaptır. Yüzüğün kaşına Allah'ın Celle Celaluhu, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ya da kişinin kendi adının işletilmesinin de, yani yazılmasının da mahsuru yoktur. Fakat, fakat var. İnsan veya hayvan gibi bir canlının resminin konulması günahtır. Yüzüğün kaşına insan <clears throat> veya hayvan, canlı bir efendim e, silüetin konması nedir? Günahtır. Kaşında Allah'ın Celle Celaluhu ismi veya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin adının yazılı olduğu bir yüzükle helaya girilmez veya giren kişi yüzüğünü gizlemelidir. Ya cebine koyacak, çıkartacak ya dışarı koyacak. Eğer yüzük sol elinde ise zaten taharetleneceği sırada da zaten parmağından o yüzüğü çıkartmalıdır. En eftel olanı yani Allah Teala ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinin yazmaması daha uygundur. Yüzük her iki elin her iki parmağına da takılabilir. Ancak küçük parmağa takılması yine sünnettir diye geçiyor İbni Abidin'de. Evet, yüzükle ilgili söyleyeceğimiz bu kadar. Ee, İslamiyet'i bilerek yaşamamız gerekli. Onun için e, yaptığımız her türlü ibadette e, okumalı, öğrenmeli, ona göre tatbik